Selamünaleyküm kardeş. 50 kuruş var mı? Depoyu fulleyeceğim. Ya bu nasıl duracak şimdi? Öndeki arabalara git.
Biraz daha gel kuzen. Dümdüz gel. Kır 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 kır. Biraz yamuk oldu.
50 kuruş isterken şaka yapmıyorum. Depo bitmiş. <laughs> Şuradan gelene kadar 2 euro yap.
Vallahi.
Evet, anahtarları çek istersen. G63.
Hayda.
Mercedes çekiyoruz ama kalbimiz M'den yana.
Aynen öyle.
Bir cold start alalım. Kapı sesine baktım ilk başta. Çok dikkatimi çekiyor. Desert Eagle silah gibi şak şak. Kapıyı gel.
Soft close var mı bunda?
Bakayım.
Yok yok lan. Kapıyı hayvan gibi kapatman gerekiyor. Onu söyleyek biliyor musun?
Of. Kapı sesini yapıyor.
Bakayım öyle.
Oğlum kapı harbiden delikleri gibi. Çak bu kapıyı.
Ananı satayım ya.
Silah gibi biliyor musun?
Öyle.
Yani cold start alalım o zaman.
Lan egzoz buradaydı.
Buradan çek servis olmuş olur başta. Ya da tamam oradan çek. Cold start alıyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün karşınızda G63 ile beraberiz. Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza geçmeden buradan Mekanika ailesine buradan çok teşekkür ediyoruz. Bu arabayı çekmemizi sağladıkları için. Videomuzda sürpriz konuklarımız olacak. Öncelikle arkamızda kuzenimiz var. Arabayı inceleyeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Güzel bir video çıkar ortaya. Araba garajındayız. Etraftan görebileceğiniz gibi. Zaten kuzenin gözü de sağa sola kayıyor. Çekmemizi istediğiniz başka arabalar varsa onları da seve seve çekeriz sizler için. İncelemekle başlayalım. Öncelikle arka koltuktan başlayalım. Selamünaleyküm.
Ali.
Buyurun beyefendi. Evet, sıram Emre. Videomuza hoş geldin.
Aleykümselam. Hoş bulduk.
Arabanın arkası nasıldı?
Güzeldi bayağı, teknolojik, zırhlı gibi.
Zırhlı gibi. Kapımız nasıl açılması? Beğendin mi?
Bayağı ağır.
Arkada yaşanılır mı?
Yok.
Yaşanılmaz mı?
Yok.
<laughs> Neden?
Dar bayağı. Eğer öne biri oturursa.
Aynen, koltuğu zaten ileri aldık. Yoksa arkası gerçekten çok dar.
Hoparlörü bayağı var.
Arabanın içindeyken ben sana kendine bir şey geldi mi böyle mafyalık böyle geliyor mu?
Geliyor.
Böyle insan şey diyor değil mi bu arabanın içinde olunca? Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu motor yapan sadece bir tane mühendis var. Bakalım bu mühendis de kimmiş? Bu normalde motorların üzerinde yazıyor AMG'lerde, Mercedes'lerde yapan kişinin ismi. Biz de şimdi kaputumuzu açalım. Bakalım bu motorumuzu kim yapmış? Teşekkürler Emre. Evet.
İnşallah Türktür yapan. Yapan Türkse bu araba zaten bir 10.000 euro değer kazanır bizim için. Kapı nasıl açılıyor? G63'ümüz olmadığı için bilemiyoruz. Aa İsmail, ne geziyorsun lan orada? Evet, sürpriz konuğumuz.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyiz biz de. İşte senin yaptığın motoru inceleyecektik biz de. Anlat bakalım neler var bu motorda?
Bu motorumuz V8 5,5 litre motoru.
Evet.
Motorumuz var. Çift turbolu.
Evet.
571 beygirli. Ondan sonra torkumuz da 760.
Hay maşallah. Bu motoru yaparken dikkat etmemiz gereken bir şeyler var mı? Ya da en zor bölümleri nerelerde yaparken? Zorluk çektiğin kısımlar.
Yani bu motor yaparken C350'lerin pistonunu koymuştum.
Evet.
Yani ondan çok fazla gaza basmayın. Allah korusun pistonu patlatırsınız.
Nasıl yani? Sen buna şimdi gittin G350'nin pistonlarını mı koydun yanlışlıkla?
Yanlışlıkla demeyelim ya.
Ha.
Piston mu kalmamıştı?
Masraftan kaçtım.
Masraftan <laughs> açtın. Az yaksın diye yani.
Aynen.
İşte Türk olunca düşünceli oluyor böyle. Bizi düşündün yani. Motorda maşallah. Yaptığın gibi de duruyor ha, tertemiz. Şöyle göstereyim. Biz o zaman sana buradan teşekkür edelim. Videomuza biz devam edeceğiz. Bu arada İsmail de bize Almanya'dan katılıyor. Avusturya'dan mı katılıyordun? <laughs>
<laughs> Avustralya, Avustralya.
Avustralya değil mi? Avusturya. Şaka yapıyorum. Hadi görüşürüz sana. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun hadi.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Motoruma dikkat edin.
Ederiz sanki. Birazdan gaza yükleneceğiz.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, İsmail kardeşimizin anlattığı gibi bu arada G350'nin pistonları yok falan filan da onlar şaka amaçlıydı. Şimdi aranızdan ciddi alanlar olur. Dediği gibi 5.5 litrelik 5500 cc motor var bunda. Motorumuz bu şekilde. Kaputumuzu kapatalım. Evet şimdi kuzen sıra sende.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle lastiklerden başlayalım kuzenimin dediği gibi. 21 inç lastiklerimiz var. Özel G63 jantlarımız var. Siyah.
Frenlerimiz seramik mi?
Yok, frenler bronz renkte oldu mu seramik oluyor. Bunlar AMG'nin fren seti. Burada da AMG detayımız.
Ama arkalarda seramik var gibi bak.
Yok, bunlar da seramik değil. Seramik oldu mu kaliperin rengi bronz oluyor.
Eğer tabii yanlışlarımız varsa sizler de yorumlar kısmına yazarsınız. Sonuçta araba mühendisi falan değiliz. Sizler için böyle bir araba incelemesi çekelim dedik. Şimdi dilerseniz bagajımızı gösterelim.
Burada bir adet yedek lastiğimiz var. Ne olur ne olmaz. Kapı da zırhlı gibi ağır.
Tekerden ağırdır o zaten. Bayağı ağır hakikaten. Az önce açmıştık.
Aynen aynen.
Arkada seyahat edilir mi? Bence edilir ya.
Edilir. 2 2 4 kişi de burada.
Arkaya bir döşek koyacaksın. Sıla yoluna gidilir bence bunda. Aynen.
AMG detayı.
Burada AMG detaylarda eksik olmamış. Bu arada bu araba arkadaşlar benim için mafya arabasıdır. Yani şu arabaya baktığınızda içinden bir mafya timi çıkacak gibi duruyor arabadan. Bu nedenle de eğer bir adam kaçıracak olursanız bu şekilde de arkaya file koymuşlar. Yani kaçırdığınız adam sizlere zarar vermesin diye. Adamlar bunu bile düşünmüş Mercedes, sağ olsunlar. Kapıyı ört bir bakalım, sesi dinleyelim.
Bu soft close olmaz bu G63'lerde. Bunda baba, aynen.
Sert olacaksın.
Baba gibi kapatacağım.
Şak. Burada da V8 yazıları da eksik olmamış bu arada. AMG yazıyor. Sesi dinletelim mi yoksa içinden mi devam edelim? Önce sesi dinletelim, insanlar bir tedavi olsun. Sesi bir duysunlar. Evet arkadaşlar, bu arada bu arabanın fiyat konusuna gelecek olursak bunu sona saklayalım. Çünkü bunun fiyatını söyleyince birçok arkadaşımız hayal kırıklığına uğrayacak. Çünkü fiyatı gerçekten çok moral bozucu. İsteyen herkese Allah nasip etsin diyelim. Fiyatı gerçekten çok yüksek bir rakam. Bunun için bu fiyatı da sona saklayacağız ki moraller bozulmasın. Videomuza güzel bir şekilde devam edelim. Dilerseniz biraz heyecan katmak için motorumuzu çalıştıralım, bir sesini dinleyelim. Ondan sonra videomuza devam ederiz detaylı incelemeye. Depomuz açılmıyor, onu içeriden açmak gerekiyordur bence.
Egzozlar bu arada hemen arka kapının altında. Şu şekilde.
G63'lerin hepsinde orada değil mi?
Aynen.
Yanlış bilmiyorsam. Bu arada Harman Kardon ses sistemlerimiz var. Tabii konuya Fransız kalmamak için çalıştık da geldik dersimize. Emre Reis arkada rahat etsin diye koltuğu öne almıştım. Şimdi biraz geriye çekelim. Evet, şu an marşa basıyorum. Tabii cold start'ını biz önceden yapmıştık. Cold start'ını videonun sonuna koyarım. Oradan dinleyebilirsiniz.
Yorumlarını alalım.
Vallahi anlatmaya gerek yok, siz duyuyorsunuz.
Allah Allah.
Cold start bitsin de gaz verelim. Şimdi araba soğuk ya, boşalıyor. Yani boş gaz vermiyor bu araba.
Aa.
Tavan arkan tarafı.
Şimdi Cold start bitti. Şeyde.
Aynen, şu an gaz veriyoruz. Sallıyor araba.
Amerikan arabası.
Şimdi motorumuz sıcak olduğu için gaza basabiliriz. Sesi dinleteyim sizlere. Bu arada ısınmasını bekledik yani arabanın. Boşa gaz vermiyoruz öyle. Soğuk değil yani motorumuz. Araba bildiğin titriyor ya, sallıyor arabayı. Yani motorumuz. Araba bildiğin titriyor ya, sallıyor arabayı. Dıştan sallanıyor mu araba?
Evet.
İçerinin acayip beşik gibi.
Amerikan arabalar gibi sallanıyor.
Aynen, Mustang. Tam İsmail'in seveceği tiplerden. Bu arada kardanın içinde de şeyler de var. Karbon detayları. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın dış görünüşünden bahsedecek olursak araba 79 yılından itibaren üretiliyor Almanlar tarafından. İlk başta bu savaş arabası olarak üretilmiş. 40 yıldır bu araba üretiliyor. 40 yıldır hatları aynı şekilde, sadece ufak tefek bazı şeyleri değişiyor. Yoksa 40 yıldır aynı kasa üretiliyor. Bu nedenle de arabamızın içi bayağı da ses alıyor. Camlarımız zaten görebileceğiniz gibi dümdüz.
Bunlar zırhlı cam olur ya. Zırhlı gibi bak hele.
Ya da çift cam da oluyor.
Çift camlı olabilir ses almasın diye. Ama bayağı sert yani. AK-47'lere karşı.
Krom yakışıyor aslında bu kasaya böyle. To.
Açık konuşmak gerekirse benim pek hoşuma gitmiyor. Bu araba simsiyah olması gerekiyor bence. Ön cam da komple siyah olacak.
Aynen. Arka camlar şimdi.
Arka camlar orijinalden fümedir bence bu şekilde.
Aynen. İçeriden dışarıdan içeri hiç gözükmüyor arkadaşlar.
Aynen. İçeriden gözüküyor mu? Emre dışarıda görebiliyor muydun?
Bayağı.
Aynen. Görebiliyoruz.
Maşallah.
Bayağı iyi.
Yine de karanlık lan.
Karanlık. Senin F30 gibi mi?
Yok.
F30 daha mı açık?
Aynen ya. Ya da bunun yok ya F30 daha açık.
Orijinal nedir?
Yanında dur kendi boyun.
Aynen. Şimdi boy konusuna geçelim diyecektim arabanın boyuna. Benim boy 1.80 falan. 83. Şimdi de kuzenim geçsin. Basketbolcu. Evet.
Şu şekilde.
Arabayla aynı boyda aslında. Boyun kaç?
1.87 benim.
Aa bak burada şeyler var. Su kanalları.
Bu camlara şey etmesin diye.
Su inmesin değil mi? Adam da buna düşünmüş.
Aynen aynen.
Peki bunun suyu nereden gidiyor? Ya da bir yerden gidiyor işte. Adamlar yapmış.
Evet.
Bunu bile düşünmüşler. Bak buradan.
Aynen. Şu evlerin çatısında oluyor yani.
Aynen. İyi düşünce aslında.
Araba kare olduğu için yani direkt aynen aynen.
İstediğini yapabiliyorsun. Kare olunca dediğin gibi. Jantlar efsane. Mercedesin jantları 5 kol olacaktım ama bunlarınki 5 kol değil. Bu arada kapılarda full mekanik arkadaşlar.
Aynen. Bu arada düğmeye basarak açılıyor.
Evet. Az önce açarken biraz zorlandık.
Sese bak.
Ünal Turan sende bundan var mı diyorlar ya. Kapı sesi de muhteşem. Zaten çoğu alan işte kapı sesi için.
Detaylar da çok muhteşem.
Evet. Karbon mu? Gerçek mi?
Yok, aynen sünger.
Sünger mi? Sünger mi? Şunlar karbon ama buralarda karbon detaylar da eksik olmamış iç kısmında.
Tabii tabii bunlar.
Tavanımız dediğim gibi alkantara. Şimdi arabanın iç kısmını incelemekle başlayalım.
Var.
Her seferinde şey diyorum, kapıyı açacak oluyorum, çekiyorum, kapı gelmiyor. Düğmesi basmam gerekiyor. Bir alışamadık. Bunun bir üst yeni modellerinde iç dizaynı gerçekten efsane. Diferansiyel kilit tuşlarımız. Senin seveceğin tuşlar yani. Şuna basınca sanırım arka diferansiyeli kilitliyorsunuz. Bu da ön diferansiyel, bu da orta diferansiyel diye düşünüyorum.
Offroad modu için.
Offroad modu. Ama bu arabaya o kadar para verip de offroad yapılır mı bilmiyorum yani. Bu arabaya o kadar para veren de bence onunla düşünmez. Offroad'a da girer.
Aynen aynen. Burada bile karbon detaylarımız var.
Evet, bu tabii 79 yıldan beri aynı şey duruyormuş.
Aynen.
Cool.
Bu offroad'da işte tutmak için.
Evet. Bu arada sana sorum var Mikail. Sen bunları iyi bilirsin. Bu araba yanlar mı?
Estağfurullah. Bu arabayla sert viraja girersen iki teker üstünde alırsın o virajı.
Öyle mi? Öyle diyorsun yani.
Aynen öyle.
Adam drift mühendisi. Buraya bir flashback alalım.
Evet, adam böyle driftlerde yapıyor. Bunda yanılmaz mı yani?
Yok.
Deneyelim mi? <laughs>
Direksiyonun altı düz.
Aynen düz. Güzel bir detay vermiş. Spor gösteriyor. Ama yeni custom direksiyonu efsane. Biraz da camı açalım da.
Tabii. Helal vallahi.
Camı.
Aha, otomatik.
Benimki otomatik değil ya. Bu arada arkadaşlar biliyorsanız
İşte.
adam Mercedesçi ya. O nereden biliyor?
Tüm arabalarda öyle değil mi?
Bak, kalkması otomatik değil. İnmesi otomatik ama kalkması değil.
Aynen. Vay vay.
Niye öyle yapmışlar? Bir sebebi vardır. Bilenler varsa yorumlara yazar artık.
Kolun <laughs> kapılmasın pencereye. Cama.
Aynen, şu an insanlar da bize bakıyor.
İçi biraz eskidi ama bence.
Yani içi gerçekten
2017 model olmasına rağmen biraz eskidi. Zaten bu kasa herhalde 2015'ten beri aynı kasa.
aynen öyle. 2018 yılına kadar bu kasa üretiliyor.
Şu şekilde 1.87'yim ben. Şu şekilde genişliği var.
Ama arabanın içi dar.
Aynen dar ya.
Bu
Dıştan bakıyorsun kocaman.
evet ama içten biraz dar. Bu arabayı iki kişi sürecek, arkada çocuklar oturacak bence.
Aynen aynen.
Çünkü mesela boyları uzun olunca şu an bak rahatım ama Emre arkaya geçtiğimiz sıkışıyor.
Tabii. Bir de bu arabayla hani adam kaçırdığında kaçırdığın adamın rahatına da pek bakman.
Aynen öyle. Bu arada şunu çok beğeniyorum.
Aynen aynen. Bu AMG'ler de oluyor.
Mercedes'te. Bir de BMW'nin şeyleri var. Kristallı şekli.
Aynen.
Onlar güzel ama bu AMG'nin şu seri 8'leri.
Seri 8'lerde.
Bir de şunun şu detayı çok güzel. Şu AMG logosu. Bu arada anahtar konusuna gelelim. Şunun ne olduğunu anlayamadım. Basmak da istemiyorum. Araba bizim olmadığı için. Fazla kurcalamak istemiyorum. Ama şu anahtar ne ya böyle? AMG yapmışsın koskocaman araba.
Şundan kaçmışlar bak.
Bak evet.
Birinde var, diğerinde yok.
Diğerinde yok. Yani şuraya şu sticker, zaten bu da sticker gibi de duruyor. Bu sticker'ı alıp şuraya da yapıştıramadınız mı? Bence burada biraz abartmışlar. Bu arabaya o kadar para verip de.
Yani aynen öyle. Diğerine yapıştırdığında batacak değilsin.
Ya da şuraya bir karbon detay da yapabilirler yani.
Aynen.
Bence böyle özel bir araba için. Söyleyeyim sen bana.
Şurada koltuğun yanında şeyler var.
Evet, burada tuşlar var. Bunda koltuk ayarı mı oluyor?
Bu herhalde ana.
Oh.
Daha
Hava mı basıyor lan? Şişiriyor bak dur.
oksijen mi veriyor içeri?
Vallahi arkadaşlar bunlar pis pis diye bir iniyor ses çıkarıyor otobüs gibi ama ne olduğunu anlayamadım.
<laughs> Ama cam böyle yani acayip dik ya.
Çok görüş açısı çok iyi. Her yeri görebiliyorsun rahat bir şekilde.
Kaputu bile görüyorsun yani. Benim görüş alanım şu.
Evet.
Aynen böyle görüyorum. Araba güzel.
Evet.
Şu şekilde.
Bu arada sağ sol hafıza koltuklarımız var. Şuradan gösterebilirsin. Sağda 3 tane var ha bir de hafızası. Normalde 2 tane oluyordu.
Aynen aynen.
Mesela BMW'lerde 2 tane.
Kaçmamışlar.
Kaçmamıştır dediğin gibi. Solda da var aynı şey. Bu arada bunun şurada tuşu var.
O kafa için mi? Diyeceğim yok. Abi.
Evet, kafa için. F10'daki gibi kafalıklarımız elektronik arkadaşlar. Evet, orayı da aç. Biraz bakalım ne varmış. İlk tane USB girişimiz var.
Evet, şarjörler girer. Şarjör.
Yine bak burada bir de iPad de şarj edebiliyorsun. Muhtemelen bunun şeyi daha güçlüdür, voltajı.
Aynen aynen. Buraya şey mermi, silah girer hepsi.
Yani buraya bir tane Desert Eagle sığar. Tam ona göre yapmışlar.
Aynen aynen.
Torpidoyu aç. Bir torpido da varmış şöyle.
Deri ama çok ince bir deri yani.
Çok ince de sert bir de.
O açılmıyor bile.
Açılmıyor.
Biraz dar.
Çok dar aynen.
Yani
Yani oraya silah konulmaz. Acil durumda silah almaya falan giderken zor.
aynen aynen. Aynen öyle.
Cam tavanımız açacaksanız komple açacaksınız. Çünkü
Perde ayrıyeten perde yok herhalde.
perde de yok. Bir de bu camlı sistem de değil. Komple demir.
Ha.
Duyduğum gibi.
Yani yıldızları seyredemeyeceğim.
Açıkken seyredebilirsin.
Aynen aynen.
Yağmur yağarsa sıkıntı işte. Yani
Bu herhalde hani offroad için olabilir mi? Cam sıkıntı olabilir.
olabilir. Cam taş falan sıçrarsa falan diye. Bak onu düşünemedim. Bence o da olabilir dediğin gibi. Ama buna bence bir yıldız tavan gerekiyor ya.
Ama biraz
Dandik gibi değil mi? <laughs>
buna yıldız tavan yakışır mı? Aynen.
Yakışır. Bak senin o dediğin meşhur koltuklar da var.
Aynen delikli.
Delikle, terletme için.
Bu şey herhalde. Koltuklar hem ısıtmalı hem havalandırmalı, soğutmalı.
Var. Tuşlarımız da burada. Bakın soğutmalar da var.
Aynen aynen.
Isıtmalarımız da var.
Delikli oldu mu soğutmalı oluyor herhalde. Ben öyle biliyorum. Delikli oldu mu soğutmalı.
Öyle mi? Deliksiz oldu mu yani soğutma yok demek.
Soğutma yok, ısıtma olabilir.
Tamam. Evet, ısıtma olur.
Aynen.
Bir de bu sanırım delikleri sen dediğin gibi ben söyleyip duruyordum. Terletmemek için.
Aynen terletmiyor.
Terleme yapmamak için.
Karbon detaylarımız var koltuklarda.
Evet. Karbon detaylı bir şey yapmışlar koltuğa.
Aynen.
Bence güzel olmuş.
Bence de güzel olmuş.
Koltuklar rahat mı?
Rahat gayet.
Rahat ama biraz altı sert gibi. Yani bir
Altı sert bir de biraz alçak gibi altına o.
aynen. Bir 5 saat gitsen biraz artmaya başlar gibi.
Aynen aynen. Hani 63 hissi veriyor ve konforlu da.
Aynen. Mercedes'te şunu beğenmiyorum.
Ufak kalmış.
Şurası çok fazla kalın.
Aynen.
Sanki sonradan eklenmiş gibi. Yani arabada ekran var demek için yapılmış gibi bir şey.
Bu yeni kasalarda çok iyi.
Yeni kasada acayip. Dev bir ekran var şöyle.
Aynen.
Ona denecek bir laf yok. Ekranı kapattık. Bir daha da açamadık. Da menüye nasıl gidiyor? Sen bilirsin Mercedes'i.
Ben de BMW'ye geçtim ama.
<laughs> Mercedes mi BMW mi? Arabasına göre değişir diyor.
Aynen arabasına göre değişir bence ya.
Peki M4 mü G63 mü?
M4 tabii ki de.
Evet.
Hayalimiz ya.
Aynen. Işık yok demek ha.
Burada bile deri kaplama efekti verilmiş ama deri deri.
Varmış. Dere dere aynen.
Aynen aynen.
Bir an ışık yok sandım da ışıktan kaçmak diyeceklerim. Işık varmış.
Orada var burada yok. Bunu, ha burada da var.
Ama iç kalitesi sence fiyatına göre değer mi? İç kalitesi.
Bence değmez ya bilmiyorum.
Fiyatına göre mi? Bence bu arabaya para veriyorsan dış görünüşü için veriyorsundur.
Aynen öyle.
Gücü de pek önemli değil ama gerçekten gayet torklu ve güçlü bir araba. Ya bence o, evet.
Ağırlığına göre.
Ama bence bu arabaya para veriyorsan dış görünüş içindir.
Aynen.
Direksiyonumuz da elektronik bu araba. Şöyle görebilirsiniz. Elektrikli. O kadar para veriyorsun, bu da olsun.
Tabii.
Beğendin mi sen? Sen Urusçusun.
Evet.
Urus bu göremediğin için burada biraz hayal kırıklığı uğradın. İnşallah Urus da gelir, onu da çekeriz diyelim.
İnşallah.
Beğendin mi ama bu arabayı?
İçi kötü dışı iyi.
Dışı. <laughs> Emre arkada oturdu ya içine. Ya bir de öne geç öne. Arkada oturdu, arkada sıkıştı. Arkalar çok dar gerçekten.
Bu arabaya soft close yaparlarsa gerçekten içine ederler yani. Bu böyle kapatılacak tabii.
Arka gerçekten çok dar bak. Bu benim arka önde oturduğum konum. Boyum 1.83. Arkaya oturmak istiyorum. Bu arada binmek için tırmanmak gerekiyor. Biraz dar ya.
Dar.
Ama burada bak hava kanalları da var sanki. Hava mı üflüyor buradan?
Bu olabilir, bir de bacağın rahat etsin diye.
Yani bacak bak. Bacak şu an eğer bu devam etseydi sıkışırdım.
Allah'tan burada kanal yok hani. Aynen aynen.
Ayak koyma şey buraya boş bırakmışlar.
Bunda bu arabada bazı opsiyonlar olmayacak. Mesela şu opsiyon olursa.
Evet. Olursa yakışmaz. Bu arabaya olmaz.
Aynen öyle.
Yani.
Aynen. Bu arada camlarımız çift cam mı?
Değil.
Değil ama kalın ha.
Bayağı kalın. Bunda var mı o şey? Ön cam. Bunlar da sert ya camı.
Bu arada orijinal filmli. İnşallah vardır.
Vardır ya bence. O kadar para verip de Bluetooth'ta olmayacaksa.
Ama sen fark ettiysen kör noktam var bayağı.
Var, çok var.
Yani çocuk varsa görmüyorum şu an.
Geniş. Aynen, çok var. Bu arada şey soralım. Arabanın 0-100 hızlanması ne kadar?
0-100'ü ben denedim.
<laughs> Kaç yaptın?
5.4.
Hızlanma iyi mi? Sallama yapıyor musun?
İyi aynen. Önü bir kalkıyor.
Kalkıyor mu?
Aynen.
<laughs> YouTube'dan izledim ben. Bu arada kaç depo litre ölçümü var?
96 litre.
96 litre. Yani bunlar sıla yoluna gidecek olursan yak yak yak.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Depo hacmimiz 96 litre ama ne kadar 96 litre olsa bile her zaman bu işareti görürsünüz yani.
Depomuz. Aynen. Bu arabayı kullanıyorsan bu göstergeyi görmeye alışacaksınız arkadaşlar.
Görmeye alışacağım. F1 viteslerimiz de gördüğünüz üzere alüminyumdan bayağı kaliteli duruyor. Yani sevdim ben bunu.
Aynen. Ben de sevdim gerçekten.
Bunlar biraz fazla dandik.
Kapılar vallahi şey gibi ya. Bak aç kapat.
Bunun bir de kapı sesi de acayip bir şey.
Yak yak.
Kitlemesi, açması.
Ya.
Şu an mermiyi yedim.
Bak vallahi <laughs> mermi. Ama bak o sesi bile arabaya şey adama insan şey getiriyor biliyor musun?
Opsiyonlara bak. Aynen.
Gaza getiriyor.
Bir mafyalık geliyor.
Arabaya bindin mi? Geliyor.
Sedat Peker.
Aynen. <laughs> Bir Sedat Peker moduna giriyorsunuz yani.
Sence buna bir air yakışır mı?
Sözlerde AMG yazıyor.
Eğer bilmiyorum ya. Bence bu araba yüksek olması gerekiyor.
Ne böyle aynen.
Yüksekli. Bu arada basılır evet.
Ama Brabus olsa belki basılır. Belki.
Brabus olursa jantlara da bence bayağı bir kollu jant yakışır. Bu değil de bayağı bir çizgili olması gerekiyor.
Aynen aynen. O Reynmen'inki de değil.
Reynmen aynen öyle.
<laughs> Allah.
Tencere kapağı gibi.
Bu sinyaller de bayağı yakışmış. Dediğin gibi.
Yakışmış.
Aynen.
Onlar olmazsa boş dururdu biliyor musun? Ama şurada bir Brabus damgası eksik duruyor.
Tabii. O Brabus oldu mu kapıda da bir tane kapak.
Aynen. Bir 100 bin euro daha katarsın buna.
Aynen aynen.
Son kez bir arabanın sesi dinleyelim. Ondan sonra G63 incelememizin de sonuna burada gelelim arkadaşlar. Bir son kez bir sesi alalım. Her zaman göreceğimiz araba değil falan.
Buradan birkaç gaz verdi. Sonra öne geçeceğim.
Tamam.
Araba sallıyor yani. Şimdi motoru çekelim.
Amerikan arabaları gibi sallanıyor araç.
Uf, bir sıcak geliyor motordan. Kışın burada ısınırsın yani. Şimdi dilerseniz bir fiyatımıza geçelim arkadaşlar. Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, G63 Mercedes arabamızın incelemesi de bu şekildeydi. Umarım incelememizi beğenmişsinizdir. Belki ufak tefek eksiklerimiz olmuş olabilir. Hatalarımız varsa da yorumlar kısmına yazarsınız. Oradan bizi düzeltirsiniz. Şunu şunu eksik söylemişsiniz diye. Birazdan da diğer oyuncaklara bakacağız. Efsane arabalar var burada. Şimdi arabanın fiyat konusuna gelecek olursak birçok kişi şu an merak ediyordur. Söylüyorum fiyatı. 110.000 euro. Evet, yanlış duymadınız. 110.000 euro arkadaşlar. Türkiye'de ne kadardır bunun fiyatı?
6 ay önce atılmış bir video gördüm. 2 milyon 800 bin TL.
Ya iki katı var.
Aynen. Bir de 30 bin kilometrede ama.
Türkiye'de 2 milyon TL, Fransa'da 110.000 euro. Ama şunu sanmayın ki herkes burada G63 ile geziyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bu arabaya binmek için gerçekten çok üst seviye bir iş sahibi olmanız gerekiyor. Yani bu araba 110.000 euro diye herkes burada G63 ile geziyor diye bir şey yok. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi coğrafya kaderdir diye yorumlara yazmaya başlayacaksınız. Onu buradan hissediyorum. Bu arada tekrardan bu arabayı bize sağlayan Mecanicar ailesine buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yani herkes bu arabayı vermez incelesin diye. İnşallah bu şekilde inceleme videomuza devam edecek. Tabi sizler de destek çıkarsanız. Şimdi dilerseniz bir de kuzenlerle diğer arabalarda bakalım. Sizce arkadaşlar bu arabayı hangi renk alırdınız siz? Beyaz mı siyah mı? Benim tercihim siyah ama beyaz da gerçekten kullanılır ya. Beyaz.
Beyaz, piyano black detaylı, aynen.
Aynen, piyanodaki şart.
İyi karar veremezsin, ikisini de al git.
Aynen ya. Şurada bir Maserati var. Eğer isterseniz bunun incelemesini çekebiliriz ama bu Maserati pek ilginizi çekeceğini duymuyorum şunları görünce. Burada bir RSI kasa M5'imiz var. Şurada S8'imiz var. Bu arada arkadaşlar bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kuzenlerle yorumlar kısmından belirtin. Seve seve çekeriz. M3 E46'mız var. Bir de şurada bir RS6'mız var. RS6'mız da bu şekilde. Bu arada arkadaşlar bir çektiğimiz bir araba vardı. Çok özel bir araba. Onu da göstermeden geçmeyelim. Bir ziyaret edelim arabamızda. Evet arkadaşlar, bir de şu arabayı da çekmek istedim sizlere. Belki hatırlayan olur aranızdan. Bunu bildiğiniz gibi hep birlikte modifiye etmiştik YouTube kanalımda. Evet, sence M5 mi RS6 mı?
Ben olsam RS6 derdim ya.
RS6 mı lan oğlum? BMW görse F30 elinden alır ya. Şu araba satılır mı?
RS6 bir başka bence.
Başka mı?
F90 deseydim belki ama.
Evet arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buradan videomuza katılan kuzenlerim için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Belki arkadaşlar bir sonraki inceleme videomuz şu M5'te olabilir. Eğer gelsin diyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da belki RS6'da olabilir. Bu tamamen size bağlı. En çok hangisine yorum gelirse onun incelemesini de çekeriz. Bu arada arkadaşlar videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada Instagram hesaplarımıza bırakıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Oo. Kral <laughs> cam mafya gibi açtı.
Arkada da mafya oldu. Lan adama bak be. Düğmeye basacağım kuzen. Aşırı.
Oğlum zırhlı kapı gibi.
Zırhlı ağır lan bir de.
Evet. Teker buradan gözüküyor arkadaşlar.
Ha teker var ondan da ağır. Ben de diyorum bu niye bu kadar ağır? Sigara paketi mi?
Ama sigaratlı.
Bu arabada sigara içilmez ya.
Karbon detay.
Hayır sen arkada dur uslu uslu, tamam mı?
Tamam abi.
Sen <laughs> camı indireceğiz. Selamlar, mikrofonu koyayım. Ses gelmez bence.
Ayakların gözüksün.
Ya oğlum cahillik ya, kapıyı açıyorum. Bir dakika. Selam.
Bir dakika, bir daha selamlaşın. Emre nur indiydi yüzüne.
Bir dakika dur.
<laughs>
Şimdi İso'yu arayalım. İso motora geçsin. Astroloji. İsmail bağlantıdan kesilmiş.
Onu yapmıyor.
Nereye kayboldun oğlum?
Bağlantı gitmiş ya.
Nereye gittin lan?
Sizde Mikail abinin bağlantısı gitti. Bağlantı koptu.
He.
Ha kaput zırhlı ya, ondan internet geçmiyor içeri galiba. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bu arada videoları kaçırmamak için
Çalıştırırken bile sallanıyor.
sallanıyor. Direksiyon de bayağı sert ha.
Hmm. Geri görüş kamerası biraz iğrenç.
Ay. 100 bin euro, 110 bin euro için.
Vallahi. Kurtarıyor.
Ya işte bunu bir yere çarpsın, o arabayı da alır götürürsün.
Vallahi. Mercedes'in XC90'ı.
Benzin kokusunu alıyor musun?
Hmm. G63 park etmedim demez.